Evet, şimdi geldik benim kısmım. Şimdi arkadaşlar nereden gireceğimi ben de şaşırıyorum artık. O kadar çok ben not alıyordum. Maç esnasında gördüğüm eksiklikleri, yapılmaması gerekenleri falan filan. Sonra not almaktan sıkıldım.
Evet.
Bıraktım. Ee, bana göre Kayserispor maçını konuşuyorum şu an. Üç oyuncunun Trabzonspor kadrosunda ilk on birden kesilmesi lazım. Biri kesildi. Bilal Başacıkoğlu.
Kim oyuncular? Evet.
Bilal Başacıkoğlu bir. Abdülkadir Ömür, Pereira. Bak bu da Pereira. Pereira son iki haftadır e, Adana Demirspor maçında, Kayserispor maçında, ondan önceki maç. Şu an hafızam beni yanıltır diye bir şey demiyorum. Üç maçta da gereksiz kart görüyor. Gereksiz müdahale yapıyor ve kırmızı
Ve son maçta da kırmızı kart e, görmesi gerekiyordu ikinci sarı karttan.
Sivas. Sivas maçı.
Son maçta da.
İşte Abdullah Avcı ikinci yarı direkt almak zorunda kalıyor. Kayserispor maçında da aynı şey oldu. Artık Pereira'nın bileti kesilmeli. Zaten gelmiş otuz yedi yaşında diye yanlış hatırlamıyorsam. Serkan Asan daimi olarak orada oynasın, gelişsin. Serkan Pereira'dan daha kötü bir oyuncu değil. Defansif anlamda hata yapıyor, yapabilir genç oyuncu ama hücum anlamında da bir daha çok katkısı var. Defansif anlamda en azından yürek var abi adamda. Hani böyle istekli oynuyor. Anladın mı? Trabzon çocuğu dediğin budur. Abdülkadir Ömür Trabzon çocuğu değildir abi. Trabzon çocuğu olsa orada götünü yaya yaya oynamaz yani.
Ne çocuğudur?
Herhangi bir semtin çocuğu artık ne bileyim.
Ne, nerenin çocuğu? Trabzon değil mi çocuk?
Yani ben metafor olarak söylüyorum. Metafor yani Trabzon'un çocuğu olmak, Trabzon'un futbolcusu olmak. Yusuf Yazıcı mesela. Öyle Uğurcan Çakır mesela İstanbul doğumlu ama Trabzon çocuğu. Çünkü o Trabzonspor'a hizmet anlayışıyla oynuyorlar.
Yani, evet.
Anlatabiliyor muyum? Sadi Tekelioğlu'nun teyidini tam bilmiyorum. Bir sözü var. E, Abdülkadir ve Yusuf arasında. Yusuf'un ne kadar çalıştığını hepimiz biliyoruz ama Abdülkadir onun yarısı kadar bile çalışıyor. Ben Abdülkadir Ömür'ün hiçbir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Lewis Baker yürüyor.
Evet, son dediğine katılıyorum. Biraz daha evet, çalışması lazım.
Yürüyor. Adam yürüyor, koşmuyor. Tamam mı? Ama Baker sahada olabilir. Ama Abdülkadir Ömür'ün yerine daha başka biri oynasın abi. Yeter. Gerçekten yeter. Sen birilerine ceza vermezsen, tamam verdim bugün Bilal şey falan filan ama Abdülkadir bir sezondur yok. Hani sadece bu sezon özel değil.
Evet.
Önceki sezonda yoktu.
Adamı zamanla satmazsan böyle olur.
Yusuf gittiğinden beri yok. Yusuf gittiğinden beri yok yani. Demek ki Yusuf
Abi bak
Şimdi bu konuda da bu
attı.
Trabzon'un çocuğu, bir şey diyeceğim.
konuda da Bahadır haklı. Evet.
Trabzon'un çocuğu, yok işte Fenerbahçe'nin öz evladı.
O haklı zaten.
Kötü oynayınca Trabzon'un çocuğu değil diyorsun Bahadır.
Bilmem düşünelim. Düşünelim.
Şey, Sidar.
Bir şey bir şey düşünelim.
Hiçbir zaman öyle değildi ki. Ben hiçbir zaman Abdülkadir övmedim.
Trabzon'un başına şu an bak senin eleştirdiğin şey ne şu an? Başına Trabzon'un başına ne geliyorsa Trabzonlu çeteden. İşte bu Abdülkadir Ömürler falan kendi aralarında grup oldular falan.
Evet.
Bunlar hep çıktı.
Parmak gene iyi oğlum. Parmak oynuyor.
Fenerbahçe'nin başına ne geliyorsa Fenerbahçe'nin evladı Erol Bulut'tan geliyor. Onun başına ne geliyorsa bunun evladından geliyor.
<laughs>
Yani artık sene olmuş iki bin yirmi.
Şey, bütün kulüplerin dünyada sahipleri var. Bu bir iş. Bu bir ticaret yani. beş koyarsın on alırsın.
Yani.
Anladın mı? Burada artık yok mücadele yok. İşte camianın çocuğu gelsin kurtarsın bizi. Camianın öz evladı. Abi bitti artık. Abdülkadir Ömür. Fiyatı on beş milyon euro mu? Geldi on iki, on üç, on beş milyon teklif. Adam da geldi sana başkanım beni sal ben Avrupa'ya gitmek istiyorum. Satacaksın. Artık Abdülkadir Ömür şey demez çünkü. Hani sene iki bin yirmi aa ben Trabzonluyum, hizmet etmem lazım camiama. Teklif gelmişken beni göndermediler.
Abi bak öyle demese bile Bahadır,
Ama ben yine de çok motive şekilde hizmet edeyim. Bitti artık bu.
bir futbolcu, sen ben üçümüzden biri futbolcu olsa üçümüzün de kafasında tek bir şey var. Bizim kariyerimiz önemli. Kariyerim için benim bu maçta iyi oynamam lazım.
Tamam.
Bu adamda bu düşünce de yok. Yani bu adam e, düşünüyorum ya, eve gittiğinde, yattığında Barcelona hayali kuruyor mu? Kuruyorsa hayal olarak kalmaya devam edecek. Bak çünkü bu yolda bir şey yapmıyor.
Yer sofrasında pilav yerken.
Anladın mı? Mesela bak aynı takımdan çıkmış.
Re- aslında renkler aynı biliyor musun?
<laughs> Aynı
Trabzonspor'la. <laughs>
Oğlum
takımdan çıkmış Yusuf Yazıcı'ya bakıyorsun abi bak. Ben Yusuf'u yakından takip ediyorum. Bütün maçları izliyorum bu arada. Ee, Yusuf Yazıcı'ya bakıyorsun. Adamda bir çaba var, bir ruh var, bir mücadele var. Trabzonspor ruhunu boş ver. Kendini geliştirmek adına bir şey var. Bu insanın karakteriyle alakalı. Abdülkadir Ömür'de bu yok abi. Abdülkadir Ömür geçen hafta da söylediğim gibi başladığı günkü neyse aynı Abdülkadir Ömür. Azıcık şutunu geliştir. Ee, şunu kastediyorum. Ama bence kesilmeli artık. Yani sırf tehdit amaçlı daha iyi oynasın diye de ilk on bire koymayacaksın abi. Olmasın. Ekuban tek başına mücadele ediyor. Uğurcan Çakır'a yazık oluyor abi. O takımda çok değerli oyuncular var. Bunlara yazık oluyor. Şey Marlon'a yazık oluyor. Marlon mis gibi top oynuyor. Hem defansını yapıyor adam hem hücumunu yapıyor. Ama orta sahadaki ruhsuz, çapsızlar yüzünden bu adamların kariyerleri etkileniyor. Bizim ben Trabzonspor maçı izlemekten zevk almıyorum abi. Haftalardır aynı şey. Abdullah Avcı'ya da yazmaz bu. Melih dedi ya ileriki şeylerde. Tamam Abdullah Avcı bu kadroyu bilerek geliyordu.
Hayır, teknik direktöre e, hani yazacak bölümlere geliyoruz dedim.
Tabii aynen artık dört hafta oldu. Ee, bunu bilerek geliyor Abdullah Avcı.
Evet.
Hani açıklamasında ben açıklamasını şöyle yorumluyorum. Şimdi transfer dönemi yaklaştı. Abdullah Avcı röportajında diyor ya bu kadro yetersiz abi. Yetersiz. Zaten yetersiz olduğunu bütün dünya biliyor. Yani futbol menajer oynar, tamam mı? Böyle bir kadro kurmazsın. Ben futbol menajer oynarken aynı pozisyonda iki tane oyuncu tutmaya çalışıyorum. Bak minimum ben. Ben yani. Yani Eddie Newton mu kurdu bu kadroyu? Kim kurdu bilmiyorum. Ahmet Ağaoğlu'nun kurduğunu düşünmüyorum çünkü. Böyle bir şey olamaz yani. Oğlum yok lan yok, adam yok. Yedek yok. Neyse şuna değineceğim. Abdullah Avcı'nın yönetime mesajıydı. Onu aldı. Oyunculara mesajını da aldılar. Şimdi azıcık bir toparlanma görürüz. Benim tahminim o yönde. Azıcık. Ama hala yetersiz. Çünkü kadro yetersiz.
Evet, bu hafta da Rize ile oynayacaklar kendi evlerinde.
Ee, ikinci yarı artık son ümidim. Trabzonspor beni gerçekten hani izlemekten gram zevk almıyorum. Bu arada şunu da değineceğim. Ee, konu dışına çıkacağım biraz. Yusuf Yazıcı'yı izliyorum dedim ya. Arada mesela Alexander Sörloth izliyorum.
Hı hı.
Leipzig. Hadi Leipzig biraz üst düzey bir takım bize göre.
Nasıl izliyorsun sen adamı? Oyuna girmiyor ki adam.
E, girdiğinde işte takip ediyorum. Girdiyse hemen açıyorum maçı.
Son iki dakika.
Öyle <laughs> Neyse.
<laughs> Son iki dakika.
Ee, abi bir şey diyeyim mi? Bizim Türk takımları ben hatırlıyorum. Ben lisedeyken ya da ortaokuldayken oynadıkları futbolla şu an oynadıkları futbol arasında biri Everest, biri şey e, Spil.
Evet, e, Trabzonspor bölümünü de bu şekilde noktalayalım. Evet. Galatasaray'a geçelim. E, Galatasaray geçen haftayı bay geçti biliyorsunuz ve bu haftada e, Fatih Karagümrük ile karşılaşacak deplasmanda. Nasıl bir maç bekliyorsunuz ve Galatasaray'ın e, iyi gittiğini biliyoruz zaten. Bu maç hakkındaki ve Galatasaray hakkındaki genel yorumlarınızı alayım sizden. Bahadır'la başlayabiliriz.
Ya adamların eski oyuncusu kulübede ikinci sıradan kırmızı görüyor dakika seksen yedide. Neyini yorumlayayım ben maçı ya? Karagümrük'ün yarısı Galatasaray altyapısı gibi olmuş.
Tamam. Evet.
Hepsi de kırmızı gördü zaten.
Sadece Karagümrük değil, çoğu takım da öyle yani. Galatasaray'ın eski futbolcularını yani her takımda görebiliriz.
Umut Bulut salladı ya Fener'e. <laughs>
Umut Bulut herkesteyken Fener'e sallıyor.
Abi bak. Bak ben ısınmadayken Umut Bulut'u gördüm.
O, Türkiye'deki oynadığı tüm takımlarda Fenerbahçe'ye karşı gol atmış.
on iki.
İşte izliyorum ben Selçuk Spor'san, tamam mı? Açtım bilgisayarı. Selçuk abimden izliyorum böyle. Uzattım bacakları. Tam böyle keyifliyim falan. İşte adam hafta içinde şey açıklaması yapmış. İşte cehennem pres falan böyle. Hadi dedim, değişti sistem. Çok iyi. Sonra Umut Bulut'u gördüm ısınmada. Ulan dedim. Unutmuştum ben onun Malatya'da olduğunu. Tamam dedim. bir sıfır geride başlıyoruz zaten. Harbiden böyle bir adam olamaz ya.
Harbiden Fenerbahçe taraftarı cehennemi gördü yani. <laughs> Nasıl bir şey olduğunu tattı bence.
<laughs> Çok. Galatasaray kazanır.
Bu kadar mı yorum?
Bu kadar. Ama adam Kara, Karagümrük ilk on bir çıkamaz ki. on kişiyle falan çıkar bir tanesini. Adamları kalmadı. Hepsi kırmızı gördü Galatasaraylıların.
Ya Fatih Karagümrük de e, çok iyi oyuncu dediğimiz, hani bu şekilde tabir ettiğimiz oyuncuların çoğu olmayacak. E, ya sakat ya Covid vakaları, cezalılar.
Evet.
O yüzden ben de Galatasaray'ı bayağı önde görüyorum. Yani rahat kazanacaklardır diye düşünüyorum. Borini'yi aldılar hafta içi.
İ- iki buçuk hatta üç buçuk, üç buçuk üst. Şimdi onu da söyleyeyim.
Peki ben biraz konuyu değiştireceğim. Belhanda konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu Emre Akbaba ile Frikik e, kapışması var ya, böyle topu elinden çekiyor.
Ya Belhanda onu, Belhanda onu şampiyonluk maçında, e, Başakşehir'le olan şampiyonluk maçında da yapmıştı.
Yapmıştı, hatırlıyorum ben de.
Yani kötü duruyor.
Karakteri öyle zaten. Karakter
Dışarıdan kötü duruyor. Biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. İşte burada da
onu da kaçırmıştı hatta.
yok hayır şöyle <laughs> Başakşehir maçında <laughs> şöyle olmuştu. Bayağı rezil bir durum ama. İlk başta e, Selçuk İnan geçiyor. Sonra Belhanda yanına geliyor. Hayır pardon, ikisi beraber topun başındalar. İkisi hareketlenecekler, edemiyorlar işte hani ben kullanayım sen kullan falan. Sonra işte küsüyor. Bırakıyor birisi. Sanırım Belhanda bırakıyor. Sonra <laughs> Selçuk İnan da atmıyor. Ben de atmıyorum abi ya falan diyor. <laughs> Tamam mı? Sonra ikisi de çıkıyor. Feghouli geliyor. Feghouli kullanıyor.
Neyse.
Şampiyonluk maçında mı olmuştu bu?
Yani
Unutmuşum ben.
Evet. Başakşehir şampiyonluk maçında oldu.
Benim bu muhabbetler aklıma gelince hep şey geliyor aklıma. Ee, Kıvreke'nin Hikmet Karaman'la.
he he he.
Biliyor musunuz penaltı?
<laughs> Evet evet.
Onu onlar bir daha buluşmuşlar.
Hatırladım.
Penaltı çekişmişler bu arada.
Ha, geçen hafta halı sahaya gitmiş.
Halı sahada. Neyse Galatasaray'dan çok sapmayalım. Sonra linç yeriz falan filan.
Evet.
Galatasaray'ın oyuncuları mesela e, beklenen performansın üstünde hepsi. Şu an fotoğrafta olan herkes. Yani sakatlıktan dönen Emre Akbaba, Donk, Diagne, Diagne beklenen performansı çok üstünde.
Evet.
Şahsen benim beklediğimin çok üstünde. E, Feghouli, Feghouli bir hala o eski Feghouli'yi gözler arıyor. O şampiyonluk Feghouli'sini. Ama yine de çok etkisi var. Belhanda'yı ben ezelden beri sevmem dediğim gibi. Yani oyun stili, o davranış olarak tutmuyor.
Evet.
Fatih Hoca'ya yani abi bir insan nasıl bu kadar winner olabilir ya? Allem şey var ya böyle bir başka bir de lafı eviriyen, çeviriyen şey yapıyor. Eviriyor, çeviriyor, o galibiyeti alıyor abi bu adam. Yani ilk üçe bir şekilde giriyor. Ee, bakalım. Fatih Karagümrük maçı bence de kazanır aslında. Ümidim o yönde yani. Biraz kızışsın yukarıki ki, yukarısı ki daha zevkli bir lig izleyelim abi. Bir de şey, şunu da söyleyeceğim.
Abi bu sene
Derin Galatasaray'da gördük.
Daha çok şey olacaktır ya. Daha çok erken.
neydi?
Adamlar bay geçerken abi bütün yani direkt puanları topladılar. Diğer takımlar da kaybetti. Yani mükemmel bay geçişi oldu.
Yani Galatasaray geçen hafta bay e, <laughs> evet. Geçen hafta bay geçmesine rağmen en karlı kapatan takım oldu yani haftayı. <laughs> Çok saçma. <laughs> Ama öyle oldu yani.
Oğlum neredeyse şey oluyordu. Beşiktaş üç sıfır kazansa Alanya'nın da averajı düştüğü için Galatasaray oynamadan lider oluyordu böyle.
<laughs> Oynamadan lider oluyordu evet.
Bir takım maçı çıkmadan hafta üstündeki takım nasıl geçebilir ya?
Neyse.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya benim e, Galatasaray'la çok yakın arkadaşlarım var. Tamam mı? Yani sizin nasıl bir hayatınız var abi? <laughs> Hep böyle mutlusunuz. <laughs> Her şey istediğiniz gibi gidiyor. <laughs> Hani bir anda işler kötü olsa bile bir anda bir şey oluyor, işler iyi oluyor böyle. Hep mutlular yani. Biz bizim hayatımız stresli biraz. Aziz Yıldırım'ın da sözü var.
Bizim de.
Ne güzel hayatınız varmış sizin ya falan.
<laughs> Bizim öyle hayatımız yok.
Bizim hayat, evet bizim hayatımız stresli fa- falan. Ben de o şekilde imreniyorum onlara ama yani Galatasaraylı değilim. E, bir de tekrar söyleyeyim. E, bence Türkiye'nin en iyi teknik direktörü Fatih Terim. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ya bunu son haftalarda da açık açık görüyoruz. E, Şenol Güneş diyen de olur. Atıyorum Erol Bulut diyen de olur ama <laughs> ben Fatih Terim'i cidden e, en iyi teknik direktör olarak görüyorum Türkiye'de.
Azınlık.
Yani basketboldaki Obradoviç gibi ama hani o Avrupa'da, Fatih Terim Türkiye'de. İşte bu şekilde diğer e, genç teknik e, direktörlerin biraz daha kendini geliştirmelerini, e, yani hep aynı şekilde değil, hep aynı e, otakta değil de biraz daha böyle e, Avrupa futbolunu, dünya futbolunu seyretmelerini, ona göre sistemlerini geliştirmelerini gerektiğini düşünüyorum. E, Teknik direktör konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Öyle bir giriş yapayım dedim. Evet, e, bugünlük konularımız bitti. Ama e, bir konuyu atladık. Çağdaş Atan konusu.
Çağdaş Atan.
Evet, ondan da kısaca bahsedelim. E, ben hemen bir iki cümle yorum yapayım. Hemen size atacağım topu. Yani e, basınımızın, medyamızın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yani illa bir büyük hoca, hani büyük takımın hocası olmaya gerek yok soru sormanız için. E, bu takımın hocası geçen hafta Beşiktaş'ı mağlup etti ve şu anda da Türkiye Ligi'nde lider. Yani böyle bunu zaten hani sadece bu takımlara da değil, hiçbir takım hocasına yapmayın. Mutlaka bir soru sormanız gerekiyor yani, iyi kötü. O yüzden umarız bir daha olmaz diyeyim. Evet, kapanışa geçebiliriz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Direkt kapatabilirim.
Canınızı sağlığı.
Evet arkadaşlar, yine bir programımızın daha sonuna geldik.
See you.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar çok önemli bizim için. Eksiklerimizi bilmemiz gerekiyor.
Özellikle yorum.
Buna göre hareket edeceğiz. Haftaya Cuma günü tekrar görüşmek üzere. İyi günler.